Arkadaşlar bugün MyChildLebensborn'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Karin'le uğraşmaya devam ediyoruz. Geçen ikinci bölümü bitirdik bildiğiniz için. Bir bölümde iki tane bölüm bitirdik. Bayağı iyi oldu. Şimdi fazla mesai yapalım. yüz seksen beş paramız var. Gayet iyi para biriktirdik bu arada. Yalan olmasın. Ee, ebenin köründeydim Karin. Her neyse bir şey söylemek istemiyorum. Aferin Karin. Hayır, belki ya. Hikaye okumuyorum. E, İnşallah Karin'le alakalı bir şey değildir. Oğlum hep aynı gazete ya. Sinirim bozulmaya başladı. Tamam, alakalı bir şey değil çünkü. Aha. Bu bizim yazdığımız kişi mi yoksa? Karin'in annesinin yaptıkları günahkarca bir davranıştı. Bu kilisede kişilere yardım o edip düşmanın üremesine izin vermeyin. Çocuk hayatta olduğu için. Oo. Durumlar ciddi demek ki abi. Evet. Kola yazık kıyafet gidersen zaten dalga geçerler. İki dakika geç kal, bir şey olmaz. Nasıl lan? Bu iyi Karin hangi çocuklar? Knut ve Ole var. Ve Beret ve Kari. Ne garip isimler lan. Bu harika sana düzeleceklerini söylemiştim. İyi, Bayberk sayesinde herhalde. Bayberk'e teşekkür ediyorum. Tamam, ödev yap sen. Uyu sen de abi. Tamam, uyu uyu. Bağın cezası ya. Hep uyumak istiyor. Ay belki yarın. Hiç uğraşamam ya. on dört Aralık oldu. Kaç bölüm var bu oyunda? Ben hiç ona bakmadım. Ben ah çok açım. Bir saniye.
yüz elli T L'yi onu almam. Bir saniye. doksan T L mi? Bir tane bundan alalım. Neymiş merak ettim. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Hatta bir tane de bundan. Bayağı alışveriş yaptım. Günlük alışveriş. Bunu merak ettim. doksan T L'lik yemek yani. Bakıyorum. Ne kadar doyuracak, değer miymiş abi? Uuu. yüzde yüz doldurdu. on beş paramız oldu. İyi maaş alıyoruz ha. Norveç'te demek ki iyi veriyor. Fazla mesai. Ama fazla mesai yapınca bir şey değişmiyor ya. Hayır belki ya. Ne hikaye meraklısı ya. Büyüdüm büyüdüm diye geziyor. Hala hikaye arıyor. Neyin kafasında ya bu? Garip bir insan yani. Alman olunca demek ki böyle. Daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'ndaki Alman. O yüzden normal olabilir. Tamam oyna. Ben de mesai yapıyorum. Bakın MORTEUX T R atıyor. Dışarıda oynamam bitti, geri dönüyorum. MORTEUX Ahmet Salih Beyefendi bana mesaj atıyor. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Şimdi bir yemek yapalım biz. Aç yaptım şu yemeği. Ye bakayım. Bak nasıl da seviniyor ya. Ye bakayım. Hop bu da iyi. Doyurdu. Yok. Ben biraz videoyu durdurup geliyorum. Devam ediyoruz şimdi. Ve gerçekten hocam senin çok çalıştım. Sanırım Bayberk oradayken seneye de başarılı bir öğrenci olabilirim. Yani. Noel indirimi varmış. Güzel.
Evet. Ya paramız yetiyor oğlum. Evet, paramız yetiyor. Hatta göstereyim arkadaşlar yani. Paramızın yettiğini yüzde bir milyar milyar trilyon katrilyon falan eminim yani. Biraz şöyle müzik de gelsin ha. Müziği açalım biraz. Oyunun müzikleri güzel. Şuradan bir şeyler alalım. Şu tilki yumağını alalım mesela. Abi indirim gelmiş. Al ya. Şurada çok güzel balık. Bak şu balık çok iyi. Ama ben şunları almayacağım o zaman. Dur. Üç tane bundan. Üç tane de bundan. Abi şu hazır paramız yeterken bayağı alalım ya. Hazır paramız yeterken alalım yani, yoksa <clears throat> sıkıntı çıkabilir. Biraz zaman geçti. Norveç'te arkadaşlar kışın tatil oluyormuş. Yani bizde yazın şu an tatil okullar ya mesela. Onlarda kışın tatil oluyormuş abi. Garip yani. Ama yani adamlar zeki demek ki mesela. Niye kışın tatil? Aslında işe gitmen gerekmiyor mu? Evet, doğru diyor kadın yani me- mecbur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çocuklar tatil yapıyor. Biz işte şey yapıyoruz. Karin orada tatil yaparken. <clears throat> Olsun yani, çok da önemli değil. Banyo da yapsan. Kirlenmişsin. Uyu sen. <clears throat> Mektuplara bakmam gerekiyormuş abi. Yazalım mektubu Karin'le ilgili yine. Karin'e anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü anlatırsam çok iyi şeyler olacağını düşünmüyorum. Niye tur olsun ya?
<clears throat> Olmaz, belki yarın. Duygusallaştı. Evet, o zaman şimdi ben biraz daha günlerde dolaşıyorum. Şimdi Karin'le saklambaç oynuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmışsındır diye tahmin ediyorum. Gözüküyor zaten. Ya ben en iyi yerin olduğunu düşünmüyorum bence Karin ama her neyse. Yani sen bilirsin. Bu iyi bir fikir yani. Bence de iyi bir fikir. Hmm. Nasıl yapacağız? Aa, yaptık. Güzel. Biraz donmuş denizde balık tutalım. Evet, aldık. Aha. Bu garip bir balık. Bence balık değil o Karin. Evet, aldık. Hadi eve gidelim. Sana yemek yapalım bakalım. Ama sen şimdi aç değilim dersin. Neyse. Ee, hiç de bile özür dilerim zaten. That's good Karin. I am not <laughs> of. Neyse tamam, ben çeviriyorum onu. Bu iyi Karin. Ee, ben seni affettim zaten. Ben seni çoktan affettim diyor. Sana güveniyorum. Artık dersini al. Dersini almış gibi görünüyorsun. Sakın bir daha yapma, tamam. Dersimi aldım, bir daha yapmayacağım. Yapmayacağım. Yapma.
Evet de büyüdüğün zaman bir gün. Evet güzel. Yarın Noel'miş abi. No- Noel niye yirmi dört? Ben anlamadım. otuz bir olması gerek. Ne öyle olduğunu yerine hatırladım. Tabii ki yani niye? Ayrıca paramız var oğlum. Kızı biz niye fakir gibi alıştırdıysak yani bilmiyorum ama yani biz fakir değiliz yani, onu söyleyeyim Karin'cim. <clears throat> Ya sekiz yüz otuz altın yani altın olarak altın olduğu için. Okey abi. Şunları kesiyoruz ve güzel Noel süsleri. Ya süsledik yani. Ben Noel kutlayan birisi değil. Biz yılbaşı kutluyoruz arkadaşlar. Yani bu yılbaşı. Noel değil bu. Bu arada bu yemek vallahi en iyisi ya. Bir ağacın etrafında. Burada da bir tane balık var. Bunu da pişirelim. Bakalım bu ne kadar doyurdu. Oha! Bu bayağı doyurdu. Bu balık çok iyiymiş. Yani doluştu. Bir bölümü daha tamamladığımızı düşünüyorum. Evet. Evet.
Evet, öğretmenlere güvenebilirsiniz. O yüzden bence bu kız çok e, mantıklı konuşuyor. Tamam, bu sefer okuyalım. Evet. yüzde elli optimistik, yüzde otuz üç kendine güvenen. Sen ve yüzde otuz yedi kişi daha Karin'in annesinden bahsetmedi. Sen ve yüzde sekiz elli kişi daha Karin'in yeni arkadaşlarına güvendi. Yani güvendik ama keşke güvenmeseydik. Sen ve yüzde altmış üç kişi daha Bayberk'e güvendi. Bayberk zaten güvenilmesi gereken bir arkadaşlar. Çünkü Bayberk iyi birine benziyor yani. Gerçek manada. Aa, bölümü bitirdik. Şubat on üç Çarşamba. Merhaba, uyandım. Evet. Bak ben bir videoyu durdurayım. Biraz ben kendim oynayayım. Tamı tamına sekiz tane balık aldım. Yemek zamanı geldi. Niye de bunu diyemiyorum. Kızın sınavı varmış pazartesi günü. Bayberk de buna mektup yazdı. Bir de sekiz tane balığım var. Tabii ki. Birilerine eklendiğine bakacağım abi. Evet, Karin'le top oynadık biraz. Bugün galiba hafta sonu. Fazladan mesai yapacağım abi bugün. Aa, biz ona seninle ödev yapacağız mı? Ne var Karin? Ya.
Abi ama ben Karin'in mesela biz öyle bir diyalog geçmedi yani. Ben öyle bir diyalog geçtiğini görseydim yapardım. Bu sefer bu sefer sana gerçekten sınava çalışmanda yardımcı edeceğim. Ama ben böyle bir diyalog olduğunu bilseydim zaten yardım ederdim. Sadece böyle bir diyalog olduğunu bilmiyordum. Evet, hızlıca yaptık. Tamam, sen odanda ödev yap. Evet, biz de yemek yapalım bari. Tamam. Gagası renklidir. A. Gökgerdan. Kutup martısı. Mavi ayaklı sümsük kuşu. Yes, doğru bildim. Salladım tuttu. Kutup martısı, evet. Güzel. Evet. Açlığını doyurduk. Ne gelmiş bakalım. Sen çok seviyorsun. Bence çok seviyor Karin. Ve seninle gurur duyuyorum ama bu seni nasıl değiştirdiğini de görüyorum. Oradan uzaklaşma. Başka bir yerde daha şanslı olacağımı düşünmek için hiçbir en azından burada neyle karşı karşıya olduğumu umulun ki bahar ve ısınan havalar herkes daha arkadaş canlısı kılar. İnşallah bu arada. Aa, ne yapacağız ama şimdi? Tamam, gel uyu. Tabii ki. Evet, bu kadar yeter. <laughs> Kafası çok da dolmasın şimdi. Sınavdan iyi not falan alamaz. Ya yine ne geldi ya?
Yani beni çok ilgilendiren bir şey değil bence. Evet. Bakalım Karin ne yapacak sınavda? Merak etmiyor da değilim. Fazla mesai yapmayacağım. Hayır. Buldum direkt. Evet. Aferin. Yani tamam, doğru olabilir o konu, evet. İşleri iyi idare ediyorsun. Okuldaki işleri nasıl hallediyorsun? Tabii ki evet. Her gün hikaye okuyoruz. Tamam. Optimistik yüzde otuz sekiz. Bayağı düşürdük ama kendine güvenen azdı. Biraz açık sözlü yaptık. Karen'i güzel oldu aslında. Aslında açık sözlü ve kendine güvenen yapmak istiyordum da. Daha çok açık sözlü ve optimistik oldu yani. Sen ve yüzde kırk üç kişi daha Karin'in başa çıkma mekanizmasını teşvik etmedi. Yani karde evet, evet. Abi gizli tutmak zorundayız yani. Tutmazsak yani kötü şeyler olur. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.